Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dokuz Ocak Cumartesi A B D Gulfstream Park Hipodromu'nda Pegasus Cup yarışları var. dokuz koşuluk bir program var. E, yedili plasenin ilk ayağı üçüncü koşuyla yirmi bir elli yedide start alacak. dört yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte bir handikap koşu. Koşuya bakalım. Koşu yetmiş bin dolar toplam ikramiyeli bir handikap koşu. Burada e, dört numaralı Frosted Over yedili plasenin ilk ayağında önereceğim isim Mark Cassa'nın antrene ettiği Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Son üç startında bir e, şartlı koşuyu üst grup bir yüz bir bin iki yüz dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşuyu bin yedi yüz metre e, tapeta pistte bir kırk dört yirmi iki derecesiyle kazanmış. Daha sonra bir grup üç koşuyu kazanıyor bin sekiz yüz metre tapeta pistte. E, yaklaşık dört boy farkla. Son startında da e, iki bin dört yüz metre tapeta pistte bir ikinciliği var. Yarım boy farkla dört numaralı Frosted Over yedili plasenin ilk ayağında önereceğim tek isim on numaralı Windoro ile ekülü olan bir isim. Geldik ikinci altılı ganyanın e, birinci ayağına, bir grup üç koşu. dört yukarı İngilizlere mahsus iki bin dört yüz metre çim pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu McKnight Stakes grup üç koşu iki yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir koşu. Burada on numaralı Aban e, Luis Saez'le start alacak. Son dört startında üç tane birinciliği var. altı Eylül'deki kariyerin e, maiden koşuda bin yedi yüz metre çim pistteki yüz bin dolarlık üç grup bir maiden koşuyu bir kırk üç elli üç derecesiyle yedi buçuk boy farkla kazanıyor. Daha sonra doksan iki binlik bir şartlı koşuda ikinciliği var. Son iki startında da seksen iki binlik bir şartlı koşuyu iki boy farklı kazanıyor. Favori olduğu koşular bunlar. Son üç startı. iki bin iki yüz metre çim pistte iki on sekiz otuz sekiz derecesiyle kazanıyor. Son startında da iki mil yani üç bin iki yüz metreyi üç yirmi bir altmış derecesiyle kazanıyor. Listed koşu dört buçuk boy farkla Luis Saez'de. Bugün de Luis Saez'de start alacak on numaralı Aban. Büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Todd Pletcher'la start, Todd Pletcher antrenöründeki on numaralı Aban. Yanına iki isim daha ekliyoruz. dokuz numaralı Glen County Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. E, son üç startında bir grup bir ve bir grup iki koşuda üçüncülükleri var. E, iki bin metre çim pistte ve iki bin iki yüz metre e, çim pistte bu ikinci, üçüncülükleri. Son olarak da e, bir numaralı Temple dokuz numaralı Glen County, az önceki bahsettiğim isim, e, aynı zamanda Tiberius Mercurius'la ekür olan bir isim. Tiberius Mercurius'la ekür olan dokuz numaralı Glen County'yi söyledik. bir numaralı Temple, daha sonra <clears throat> şans verdiğim son isim Humberto Rispoli ile start alacak olan bir isim. seksen binlik ve yüz binlik şart satış koşularında ikincilikleri ve üçüncülükleri var. bin dokuz yüz metre ve bin yedi yüz metre çim pistte her iki son startı da. Geldik ikinci altılı ganyanın ikinci ayağına, Inside Information Stakes bir grup iki koşu. dört yukarı İngilizlere mahsus, dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte start alacak. Koşuda on isim start alıyor. Koşu iki yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu, grup iki koşu. sekiz numaralı Just One Time Joel Rosario ile start alıyor. Kariyerinde beş kez start almış bir isim. Fazla yıpranmamış bir isim. Kariyerin ilk startındaki maiden koşuyu kazanıyor. Yaklaşık iki boy farklı bin iki yüz metre kum pistte bir on iki, bir on bir kırk beş derecesiyle. Daha sonra bir black type koşuyu bin üç yüz metre sentetik pistte bir on yedi kırk iki ile kazanıyor. Ee, bir önceki startında da yirmi sekiz binlik bir şartlı koşuyu bin iki yüz metre kum pistte bir sıfır dokuz yirmi sekiz ve son startında da yine bin iki yüz metre kum pistteki bir black type koşuyu yaklaşık altı boy farkla kazanıyor. sekiz numaralı Just One Time. yedi numaralı Jakarta, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. O da bin dört yüz metre kum pistteki son startındaki black type koşuyu bir yirmi üç kırk derecesiyle üç boy farkla kazanan bir isim. beş numaralı Four Graces, Julien Leparoux'la start alıyor. Son startında burun farkıyla bir ikinciliği var bin iki yüz metre kum pistte. iki numaralı A G Indy, Luis Saez'le start alıyor. Son startında bin metre çim pistte bir listed koşuyu iki yüz bin dolar toplam ikramiyeli burun farkı, boyun farkıyla kazanıyor. Ondan önceki startında da burun farkıyla ikinciliği var. Ee, ondan önce de elli binlik bir şartlı koşuyu ve kırk binlik şartlı satış koşularını kazanmış bin metre çim pistte. üç numaralı Dance the Oro, Emisael Jaramillo ile şans verdiğim diğer bir isim. O da bin altı yüz metre kum pistteki son startında bir listed koşuyu iki boy farkla bir otuz beş doksan iki derecesiyle kazanıyor. Son olarak da burada altı numaralı Pacific Gale, e, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında şans verdiğim son isim Junior Alvarado ile start alacak olan. Geldik ikinci altılı ganyanın e, üçüncü ayağına. dört yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir dişi İngilizlere mahsus bir grup üç koşu. E, Pegasus World Cup Filly and Mare Turf Invitational Stakes koşusu. Burada da e, dört numaralı Regal Glory, Jose Ortiz'le Chad Brown'un antren ettiği bir isim. E, büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Koşuya bakalım. Koşu beş yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir grup üç koşu.
E, dört numaralı Regal Glory Jose Ortiz ile start alıyor. E, son startında bir grup bir koşu bin altı yüz metre bir otuz beş otuz üç derecesiyle kazandığı koşu iki buçuk boy farkla Jose Ortiz ile start alacak. Aynı jokey, jokey ile kazanmış. Ondan önceki bir grup bir koşuda ikinciliği var. Yarım boy farkla bin altı yüz metre çim pistte. Yine bin altı yüz metre çim pistte bir önceki startında bir listed koşuyu kazanmış. Animal Kingdom yavrusu Chad Brown'un antren ettiği dört numaralı Regal Glory Jose Ortiz ile start alacak olan. Yanılmıyorsam son on bir startında bin altı yüz metrede koşmuştu bu isim. Yanına rakip olarak yedi numaralı Nicest'ı önereceğim. Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. İrlanda ve İngiltere'deki koşu hayatından sonra Amerika'da üç kez start almış. Bunların ikisi grup bir koşu. Birinde dördüncülüğü var, birinde ikinciliği var son startında. Ondan önce de bir grup üç koşuda üçüncülüğü var. yedi numaralı Nicest'ın kuponlarınıza eklemenizi önerdiğim son isim ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağında. Geldik ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına. dört yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir grup üç koşu. Fred Hooper Stakes koşusu. Koşuda dokuz isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu yüz elli bin dolarlık bir stakes koşu. Grup üç koşu. sekiz numarayla başlayacağız burada. Speakers Corner Junior Alvarado ile start alıyor. Bir önceki startında seksen binlik bir şartlı satış koşusunu yaklaşık yedi boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu bin yedi yüz metre kum pistte bir kırk bir seksen üç derecesiyle, son startında da bin sekiz yüz metre kum pistte bir listed koşuda yarım boy farkla ikinciliği var. Her iki son startında da favori olduğu koşular ve Junior Alvarado ile start almış. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. sekiz numaralı Speakers Corner, William Mott'un antren ettiği bir isim. Daha sonra bir numaralı Fearless Luis Saez ile start alacak olan bir isim. O da bin yedi yüz metre kum pistte kariyerinin son startındaki bir grup üç koşuyu bir kırk iki on iki on dokuz derecesiyle dört boy farkla kazanan bir isim, favori olduğu son startında. altı numaralı Liam Limes Map yavrusu Irad Ortiz Junior ile start alacak. Ee, son startında yirmi beş binlik bir şart satış koşusunu dört buçuk boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu bin altı yüz metreyi bir otuz dört altmış beş derecesiyle. yedi numaralı Dennis Moment, Corey Lenari ile şans verdiğim diğer bir isim. Bir önceki startında altmış iki bin beş yüzlük bir şartlı satış koşusunu yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. Son startında da bir grup üç koşuda üçüncülüğü var. Her ikisi de bin dört yüz metre kum pistte son iki startı. Son olarak dokuz numaralı Girolamos Atak, Jose Ortiz ile şans verdiğim son isim. İkinci altılı ganyanın dördüncü ayağında bir önceki startında bin altı yüz metre kum pistteki, e, daha doğrusu üç, son üç startında iki tane bin altı yüz metre kum pistte altmış binlik handikap koşuları, e, yaklaşık bir boy ve bir boy olmak üzere kazanmış bir isim. bir otuz beş doksan beş ve bir otuz dört elli dereceleriyle bin altı yüz metre kum pistte.
Geldik Pegasus Cup'ın e, önemli koşularından bir tanesi. dört yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre çim pisti bir grup bir koşu. E, Pegasus World Cup Turf Invitational Stakes koşusu. Koşuda on iki isim start alıyor. Burada e, altı numaralı Colonel Liam ve on iki numaralı Never Surprised Todd Pletcher'ın antren ettiği isimler öne çıkıyor. Koşuya baktığımızda koşu bir milyon dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. E, altı numarayla başladık. Colonel Liam Irad Ortiz Junior'la start alacak olan bir isim. Son beş startında dört üç grup koşu kazanmış arkadaşlar. E, iki bin yirmi yılının son startında bir listed koşuyu kazanıyor. bin yedi yüz metre çim pistte bir kırk doksan beş derecesiyle, daha sonra bir e, grup bir koşu, yani geçen seneki bu koşuyu kazanıyor. E, bin dokuz yüz metre çim pistte bir elli üç sıfır dokuzda, daha sonra bu koşuyu kazandıktan sonra bir grup iki koşu bin sekiz yüz metre çim pistte bir kırk sekiz otuz üçte kazandı ve bir önceki startında da bir grup bir koşuyu kazanıyor. E, Breeders' Cup Turf Classic koşusuydu yanılmıyorsam. Favori olduğu koşu, o da bin sekiz yüz metre çim pistte bir kırk yedi doksan dokuzda kazandığı koşu. on iki numaralı Never Surprised e, son iki startında e, gördüğünüz gibi bin yedi yüz metre çim pistteki bir önceki startındaki Black Type koşuyu altı boydan fazla bir farkla kazanıyor. Son startında da yine bin yedi yüz metre çim pistteki listed koşuyu gene altı boy farkla kazanıyor. altı boydan fazla bir farkla kazanıyor. Her ikisinde de e, son iki startında favori olduğu koşular Todd Pletcher'ın antren ettiği isimlerdi bunlar. sekiz numaralı Sacred Life, Jose Ortiz'le şans verdiğim diğer bir isim. E, bin yedi yüz metre çim pistteki son startındaki grup iki koşuda ikinciliği var baş farkıyla. Daha önce de bir grup üç koşuyu kazanıyor baş farkıyla bin sekiz yüz metrede bir kırk yedi yirmi yedi derecesiyle. beş numaralı Hit the Road, Tyler Gaffalione ile şans verdiğim diğer bir isim. Son iki startında bin altı yüz metre çim pistte grup iki koşularda üçüncülükleri var. bir numaralı Space Traveler, Jamie Spencer'la start alacak olan bir isim. yedi numaralı Doswell, Junior Alvarado ile şans verdiğim e, diğer bir isim. bin sekiz yüz metre çim pistteki son startındaki grup iki koşuda e, koşuyu kazanmışlığı var. bir kırk beş altmış derecesiyle ve aynı koşuda ikinci olan Atom, iki numaraydı yanılmıyorsam, evet iki numara. O da çim pistin usta jokeyi Javier Castellano ile sürprize açık bir isim. O da e, Doswell'in kazandığı grup iki koşuda ikinciliği var. Daha önce bir önceki startında da üç grup bir seksen binlik şartlı satış koşusunu iki buçuk boy farkla Javier Castellano ile bir otuz beş kırk dokuz derecesiyle kazanıyor bin altı yüz metre çim pistte.
Geldik günün son ayağına. E, dört yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pistte bir grup bir koşu Pegasus World Cup Invitational Stakes koşusu üç milyon dolar toplam ikramiyeli koşu, birinci bir milyon sekiz yüz doksan bin dolar ikramiye kazanacak. Koşuya baktığımızda koşu az önce de söylediğim gibi üç milyon dolarlık bir e, grup bir koşu. Burada geçen sene e, bu koşunun galibi Knicks Go bir numaralı Joel Rosario ile start alacak olan Korean Racing Authority'ye, Authority'nin sahip olduğu bir isim. E, son altı koşusunda gözükmüyor. E, geçen sene bu koşuyu kazanan bir isim Knicks Go. Daha sonra son dört startında muazzam bir performans sergiliyor. Gördüğünüz gibi bin sekiz yüz metrelerde iki tane grup üç koşu kazanıyor. bir kırk yedi seksen beş ve bir kırk yedi otuz üç dereceleriyle. Daha sonra e, bin sekiz yüz metrede iki önceki startındaki grup bir koşuyu bir kırk yedi yetmişte kazanıyor Joel Rosario ile. Son startında da yine Breeders' Cup Classic koşusu grup bir koşu iki bin metre kum pistte bir elli dokuz elli yedi derecesiyle yaklaşık üç boy farkla kazanıyor. Otoritelerin de e, favori gösterdiği bir isim bir numaralı Knicks Go e, koşuyu kazanır diye değerlendiriyorum. Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız x b racing nokta com web sitemizden her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu sitenin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlongu kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili Atın galobunu e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'a tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. The Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. İlk, e, ikinci altılı ganyandan bahsediyoruz. İlk ayak on numaralı Aban, dokuz numaralı Clean County, on dört numaralı Tiberius Mercurius Ekürü ve bir numaralı Temple önerdiğim isimler arasında. İkinci ayak sekiz numaralı Just One Time, yedi numaralı Jakarta, beş numaralı Four Graces, iki numaralı A G Indy, üç numaralı Dance Oro ve altı numaralı Pacific Gale. Üçüncü ayakta dört numaralı Regal Glory büyük bir ihtimal favori çıkacaktır ve yanına yedi numaralı Nicest'ı ekleyin diyor öneriyorum. Dördüncü ayak sekiz numaralı Speakers Corner, bir numaralı Fearless, altı numaralı Liam, yedi numaralı Dennis Moment ve dokuz numaralı Gerolomos Attack.
Beşinci koşu biraz zor bir koşu. altı numaralı Colonel Liam, on iki numaralı Never Surprised, sekiz numaralı Sacred Life, beş numaralı Hit the Road, bir numaralı Space Traveler, yedi numaralı Doswell ve Javier Castellano ile start alacak olan Atom. Son ayakta da bir numaralı Nix Go şans verdiğim e, isim, tek olarak önerdiğim isim grup bir koşuda. Hepinize bol şanslar diliyorum. Ee, iyi bir cumartesi günü geçirmeniz dileğiyle. Ee, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorumları beğeniyorsanız. Hepinize iyi günler.